Sağlığım İçin Her Şey'in bu bölümünde bel ve boyun ağrısı çekenleri ve özellikle de bel ve boyun fıtığı olan hastaları yakından ilgilendiren bir konuyu konuşacağız. Bel ve boyun ağrılarında ameliyatsız tedaviler, bel ve boyun fıtıklarında robotik rehabilitasyon. İşte tüm bu konularda bize Romatem Bursa Hastanesi'nden fiziksel tıp ve re- rehabilitasyon uzmanı Doktor Esin Selimoğlu bilgi verecek. Merhabalar.
Merhabalar.
Sohbetimize başlayacağız ancak hemen ben izleyicilerimize dönmek istiyorum. Sevgili izleyiciler, sizlerin de bel ve boyun ağrılarında ameliyatsız tedaviler, bel ve boyun fıtıklarında robotik rehabilitasyon konusunda merak ettikleriniz varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Bel ve boyun fıtıklarının toplumda görülme oranı nedir ve bel ve boyun fıtıkları elbette bulundukları bölgeler farklı ama bulundukları bölgeye göre kişilerde ne tür yakınmalara yol açarlar?
Evet, gerçekten de hem bel fıtıkları hem boyun fıtıkları e, teknoloji geliştikçe, insanların e, yaşam hızları e, arttıkça giderek artmakta. E, bel fıtıkları özellikle bedenen çalışan e, kişilerde daha fazla artarken, e, boyun fıtıkları da oturarak çalışanlarda, bilgisayar başında olanlarda, e, hareketsiz ortamlarda bulunanlarda giderek günümüzün hastalığı olmakta. E, tabii ki bel ve boyun ağrıları e, olduğunda aklımıza hepimizin önce fıtık geliyor. Aman fıtık olmayayım, fıtık mıyımdır gibi. Ama bakıyoruz ki bel ve boyun ağrılarının e, aslında çoğu fıtık değil. Yüzde on kadarı aslında fıtık ama bizi gerçekten hayatımızın ciddi bölümlerinde sıkıntı yaratacak e, durumlara sokabiliyorlar gerçekten ve çok yaygın.
Peki belirtileri nelerdir?
Sıklığı çok fazla.
Ne tür yakınmalara yol açarlar? İlk zamanlardan aslında biraz da hastanın kendini ihmal etmeyi, ay şimdi doktora giderim de öyle bir grup hasta da var, doktor bana ameliyat derse dur kendi kendime ağrı kesiciyle geçiştireyim diyen bir hasta grubu da var çünkü.
Evet. Kesinlikle. Aslında çoğu hasta önce bir ağrı kesiciyle giderme yöntemini denemiş oluyor bize gelene kadar.
Evet.
Ee, tabii ki fıtıklar bulundukları yere göre bulgularını e, gösteriyorlar. E, boyun fıtıklarını diyeceksek eğer e, boyunda hangi sinire baskı yapıyorsa, hangi sinire dokunuyorsa o sinirin gittiği yol boyunca belirtiler gösteriyorlar.
Bu ağrı, uyuşma, çok artarsa güçsüzlük, elektriklenme gibi e, hisler olabiliyor boyun ağrıları için. Aynı şekilde bel ağrıları da öyle. Hangi sinire daha yakınsa, hangi siniri daha çok irite ediyorsa o sinirin yol boyunca e, bazen kalçanın arkasından, dizin arkasından ayak küçük parmağına ya da baş parmağa giden ağrılar, uyuşmalar, karıncalanmalar ve fıtığın derecesi arttıkça, süresi uzadıkça e, güçsüzlüğe kadar giden, bazen düşük ayağa kadar giden, hatta idrar kaçırmaya kadar giden bulgular gösterebiliyor.
İdrar kaçırma dediğinizde bazı hastalarda da cinsel fonksiyon kaybı ya da zayıflama da oluyor mu fıtıklara bağlı olarak?
Tabii ki, tabii ki olabiliyor. Yani çünkü o, o etkilenen sinirle alakalı ki e, biraz daha en son düzeyde artık hani boş ver geçti.
Evet. Hı hı.
Zaten işte ameliyattan da korkuyorum. Yani biz fizik tedavi uzmanlarına daha çok hastalar ameliyattan korkuyorsa ben ameliyata karşıyım diye geliyor.
Evet.
İşte öyle karşı bir kişi öteliyor, öteliyor ve bu durumlarla karşılaşılabiliyor tabii ki.
Şimdi tam da zaten önemli noktaya geldiniz.
<laughs> Evet.
Bel ve boyun fıtıklarında gerçekte ameliyatın yeri nedir? Hani oran olarak. Bir de şunu sormak istiyorum. Sizin fizik e, tedavi ve rehabilitasyon alanında uygulanan başlıca tedaviler nelerdir bel ve boyun fıtıklarına yönelik olarak?
Evet. Aslında e, bel boyun fıtıklarının çoğu yüzde doksanından fazlası cerrahi girişim gerekmeden halledilebilir. yüzde onundan daha azdır cerrahi gerektiren vakalar. O yüzden hastaların aslında çok da fazla korkmasına gerek yok. Ee, bizim fizik tedavi olarak yaptıklarımızda genellikle yüzeyel ve derin sıcak uygulamalar yapıyoruz ki oradaki ödemi alalım, ağrıyı azaltalım diye. Elektroterapi dediğimiz bir takım e, uygulamalarımız var. Onları yapıyoruz. E, hil terapi dediğimiz birazcık daha özellikli uygulamalarımız var. Egzersiz olmazsa olmazımız. Başında, sonunda, ameliyat bile olsa ameliyattan sonra egzersiz asla vazgeçemediğimiz e, uygulamalarımız. Artı sportif aktiviteler. Bunları yaparsak zaten biz bu fıtıkla barışık hale geliyoruz. Ve günümüzde de en önemli olanlar da daha, daha robotik. Tabii ki günümüzde artık her şey robotik oldu. Her şey e, teknoloji gelişti. E, bizim de bu teknolojiden faydalanmamız gerekiyor. Çok güzel e, faydalandığımız ve e, hastalarda da olumlu etkilerini gördüğümüz e, robotik uygulamalarımız da tabii ki var.
Peki robotik rehabilitasyon bel ve boyun ağrılarında, bel boyun fıtıklarında nedir, nasıl yapılır? Spinal dekompresyon tedavisi aslında burada değil mi konuştuğumuz?
Evet. Evet, evet. Ana, ana konu aslında bu.
Evet.
Spinal dekompresyon adından da anlaşılacağı üzere yer çekiminin giderilmesiyle yapılan bir tedavi. Bizim buna benzeyen traksiyon dediğimiz zaten bir uygulamamız vardı. Ama traksiyon uygulamalarımız E, hastadaki defansif mekanizmaları da e, uyandırdığı için, kas spazmını da artırdığı için hem ağrılı oluyordu hem de çok verimli olmuyordu. Burada yer çekiminin etkisi kaldırılarak e, vücuda ve en önemlisi de e, etki eden yerin tespit edilmesi, ağrıya yol açan yerin ya da güçsüzlüğe yol açan yerin tespit edilerek e, öncelikli olarak oranın çekilmesiyle fıtığın e, içeri çekilmesi gibi e, anlatılabilir. E, ağrısız bir yöntem, e, etkileri daha kalıcı.
Hı hı.
E, o yüzden de bence daha uygulanabilir bir yöntem diyebiliriz.
Peki şunu öğrenmek istiyorum. Şimdi tabii ki bel ve boyun fıtığı olan her e, hastaya e, spinal e, dekompresyon tedavisi, yani robotik rehabilitasyon uygulanabilir mi? Uygulanamayacak bir grup hastada var mıdır?
Elbette ki hem uygulanamayacak grupta hastalar var, hem de her hastada her sonuç alınacak diye bir şey, öyle bir şey yok.
Hı hı.
Ee, mesela omurganın eğer orada bir tümör varsa, osteoporoz varsa, hasta yaşı ileriyse, e, farklı omurga problemleri gene varsa, e, sistemik durumu buna uygun değilse, diğer, diğer yandaş hastalıkları uygun değilse e, ve fıtığı çok büyükse, tamamen taşmışsa, çünkü biz onu çekerken e, farklı şeylere yol açıp istemediğimiz sonuçlarla da karşılaşabiliyoruz.
Hı. Hı hı.
O yüzden biz her zaman bu uygulamaları yapmadan önce e, çok yeni görüntüleme yöntemleriyle hastamızın son durumuna bakıyoruz ki evet fıtığı var ama ne boyutta, nerede, hem yerinin çekmeyi uygulayacağımız yeri tespit ediyoruz, hem de e, o kişi ona uygun mu bunu tespit ediyoruz.
Hı hı. Peki şimdi bazı vakalar vardır, arada kalır. Ee, bir e, beyin ve sinir cerrahisi uzmanına gitse der ki e, ben bunu ameliyat ederim der. Fizik tedavi uzmanına gitse şu an ameliyata gerek yok diyebilir.
Evet.
Böyle kardiyolojide de böyle arada kalmış vakalar vardır.
Evet. Çok vaka var. Bence sağlıkta çok var zaten.
Aynen. Aynen.
Çünkü e, yaklaşımlar çok farklı.
Evet.
Bizdeki ana e, çizgi, yani kırmızı çizgi, hastanın güçsüzlüğü var mı?
Evet. Hı.
Felce doğru gidiyor mu?
Evet.
O sinir ölmeye başlamış mı? E, elinden çaydanlığı düşürüyor mu?
Hı.
Kalemiyle yazı yazabiliyor mu? Ayakkabı, terliği ayağından çıkıyor mu?
Hı.
İşte idrar kaçırıyor mu? Gibi. Ya burada artık ben ameliyata karşıyım, değilim, işte dekompresyon mu? Yani çok da vakit kaybetmemek gerekiyor.
Doğru.
Ee, bir e, fıtık cerrahi yola girdiyse Ki bunlar onun göstergesi oluyor. Ya ondan sonra biz işi ne kadar uzatırsak o zaman da e, kalıcı defektler olabiliyor. O yüzden hasta seçimi önemli.
Hı hı.
E, doğru hasta seçilirse çok güzel cevapları var gerçekten.
Şimdi spinal dekompresyon tedavisi, yani robotik rehabilitasyon, demin şunu sormak istiyordum. Bu arada kalmış hastalarda e, ameliyattan kurtaran da bir seçenek olabiliyor değil mi hastaları?
Tabii ki, kesinlikle. Vakayı siz doğru seçtiyseniz, yaşı uygunsa, fıtığın büyüklüğü uygunsa, ikinci başka bir problem yoksa kesinlikle ameliyattan kurtaran bir e, uygulama çünkü.
Evet. Hı hı. Peki e, kaç seanslık tedavi gerekiyor?
Şöyle diyebiliriz, e, bel fıtığı içinde, boyun fıtığı içinde e, hemen hemen on beş ila yirmi seans diyebiliriz. Ee, özellikle bel fıtıklarında yirmi seansı tanımam, tamamlamayı hastalarımıza öneriyoruz. Ama seans sıklıkları değişiyor. Diyelim ki bel fıtığında işte iki hafta her gün, haftada beş gün, sonraki iki hafta haftada üç gün, sonraki iki hafta haftada iki gün gibi işte yirmiye tamamlıyoruz.
Evet.
Ama boyun fıtıklarında genellikle haftada üç günden başlıyoruz. on beş seans falan da yeterli oluyor.
Peki mekanizmayı biraz anlatır mısınız? Nasıl boyun fıtıklarını yok mu ediyor, basıyı mı ortadan kaldırıyor? Biraz önce çok kısa bir bilgi verdiniz, biraz açabilir misiniz?
Evet. Ee, daha önce de dediğim gibi aslında biz buna çok benzeyen traksiyon dediğimiz bir yöntem eskiden kullanıyorduk.
Evet.
Hastayı e, bir kemer bağlıyorduk belinden. İşte bir ağırlık asıyorduk, bildiğimiz bir ağırlığı. Genel anlamda bir çekme uyguluyorduk. Buradaki fark e, istediğimiz e, aralığı tespit edebiliyoruz. Diyelim ki belde L dört ile beş arasında bir fıtık var ve semptomlara o yol açıyor.
Hı hı.
Onu tespit ettikten sonra bilgisayar sisteminde onu ayarlıyoruz ve o bölgeyi odak alarak e, artan bir düzeyde çekme uygulanıyor.
Hı hı.
Vakum gibi düşünün. Bu çünkü fıtık e, bir aralıktan diskin dışarı doğru taşması diyelim. Onu çekmekle alakalı bir şey. Kademeli bir çekme olduğu için hastada da e, herhangi bir reaksiyon oluşturmadığı için, ağrı oluşturmadığı için çok daha güzel çekilip e, tekrar eski yerine getirilmeye çalışılıyor. E, tabii ki hiç fıtık olmamış bir hale mi geliyor yoksa çok minik bir şey kalıyor mu?
Hı hı.
Tabii bu hastadan hastaya, hastanın yaşıyla, esnekliğiyle, e, dokularının cevabıyla fark etmekle birlikte genellikle seansları tamamladığımızda güzel bir sonuç almış oluyoruz.
Ee, girişimsel yöntemlere, girişimsel ağrı tedavi yöntemlerine, özellikle algologların yaptığı, fizik tedavi uzmanları da e, yapabiliyor ya da cerrahiye göre Bu e, robotik rehabilitasyonun, yani spinal e, dekompresyon tedavisinin ne gibi avantajları var?
Evet. Şimdi bir kere invazif bir yöntem değil.
Evet.
Ee, hiçbir şekilde hastaya dışarıdan uyguladığınız bir şey yok. Ee, ağrısı yok. Ee, her gün daha iyi hissediyor hasta kendini. Ee, invazif de bir yöntem olmadığı için geri dönüşü yapmasaydım, bunu uygulamasaydım diyeceğimiz bir şey yok. Ki cerrahi durumlarda e, acaba olsak mı olmasak mı her zaman akılda bir şeyler kalıyor. Komplikasyonları var. Bunun öyle bir komplikasyonu da yok doğru seçimde. Bence ciddi sonuç. Sadece şunu unutmamak gerekir. Ee, yaptık egzersizler tamam, hayatımıza devam. Eskisi gibi devam etmeyeceğiz en azından. Ne yapacağız? Egzersiz yapacağız.
Tabii.
Bel kaslarımızı, boyun kaslarımızı egzersiz yapacağız. Sağlıklı yaşam, kilo kontrolü ee, ve bu düzeyde tutmaya çalışacağız. Çünkü cerrahi yöntemler bile e, fıtığı yok edip bir daha bizim karşılaşmamızı sağlamıyor, karşılaşmamamızı sağlamıyor. Dolayısıyla spinal dekompresyon da çok güzel, çok mucizevi bir yöntem ama egzersiz mutlaka şart hayatımızda.
Türkiye özellikle e, fiziksel e, tıp ve rehabilitasyon alanında da dünyada sağlık turizminde önemli bir yerde.
Evet, kesinlikle.
E, şunu sormak istiyorum. E, sizin e, Bursa Hastanesi'ne e, özellikle bel ve boyun fıtıklarının tedavisi için gerek diğer yöntemler gerek e, robotik rehabilitasyon için en çok hangi ülkelerden hastalar geliyor ve gelecek olan hastalar normalde kaç günlerini ayırmalılar? Biraz çünkü zaman ve sabır gerektiren bir tedavi ama Bursa ve çevresini de e, gelecek hastaların e, Türkiye'ye gezme imkanları da var.
Evet. Kesinlikle.
Evet.
Yani Bursa bu konuda kesinlikle tercih edilebilir. Özellikle Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri, e, Rusça konuşan bütün ülkeler, Avrupa ülkelerinden de çok gelen hastalarımız var.
Hı hı.
E, Bizi tercih edebilirler. Ama herhalde en azından bir üç haftalarını e, ayırmaları gerekir diye düşünüyorum. üç dört hafta dersek geldik, yerleştik, başladık derken e, bir, bir aylarını bize ayırırlarsa hem gezerler, görürler hem de tedavi olurlar.
Doktor Esin Selimoğlu, çok teşekkür ederim. Sağlığım için her şeyde, bel ve boyun ağrılarında, bel boyun fıtıklarında özellikle de robotik rehabilitasyon konusunda bilgi verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.